Etiyopya'ya sen hani bu kadar
Seviyorum abi. Benim için burada gezmek Türkiye'de gezmekten farklı değil.
Kısa bir araya gidiyoruz.
Affedersin, adın neydi?
Şaban.
Yüz numaralı adam. Halkın arasından geldi, zirveye yerleşti.
Döverim ulan. Yalnız korktuğum şu ki elim biraz ağırdır. Ha. Allah! İşitmişsindir belki. Beton Şaban derler bana.
Tebrik ederim evladım.
O, talihin göklere çıkarıp yerlere çaldığı biri.
Biz seni çok seviyoruz. Ama çok dargınız.
Yak ulan, yak beni. Bana bak az dök. Tebrik ederim. Allah!
Ha bu vatanın ekmeğini yemişim, ha uğruna bir kurşun.
Televizyonda ilk kez.
Hop dedik.
Bizler mafya değiliz. Deliyiz ama bu vatanın delisiyiz.
Hop dedik Deli Dumrul.
Durul Türker, lakabı Deli Dumrul.
Sıradan biri bence. Ne özelliği var?
Halk ve ahali bir adamı böyle sevdiyse var demektir bu özellik.
Onların tek bir sevdası var.
Bizim sevdamız yalana ve dolana, arsıza yolsuza dur demek kavgasıdır.
Bu uğurda yapamayacakları hiçbir şey yok.
Bu milletin düşünmesi için gerekirse öleceğiz.
Kahkaha ve dramın iç içe yaşandığı dakikalara hazır olun.
İnsanların uğurlarına öldükleri aslında uğurlarına yaşadıklarıdır.
Bizler canı tetikte namlunun ucunda yaşayan.
Hop dedik Deli Dumrul.
Yüz numaralı
Perşembe Cuma'ya Rupi T V Network'te. İyi seyirler.
Erler için bir tane.
Banyo için, beyazlar için.
Tek ihtiyacınız Ace.
Ayşe teyze.
Ace'yi tüm evde kullanabilir ve daha az harcarsınız. Banyoyu da bulaşıkları da temizlersiniz. Üstelik yeni formülüyle beyazlarınızı iki kat daha uzun korur. Zahmet de etmezsiniz.
Hani bulaşıklar temiz çıkmaz da yeniden yıkamak gerekir ya. O hissi bilir misiniz? Ben bilmiyorum.
Fairy Platinum Plus sayesinde.
Suda bekletmiyorum. Bulaşıkları öylece makineye koyuyorum.
Türkiye'nin zorlu yemek kirlerinde bir numarası Fairy Platinum Plus'ın çoklu etkili jel ve tozlu gücüyle öncesi ve sonrası böyle.
Tekrar yıkamak mı? Bizim evde asla.
Arçelik'in bir numaralı önerisi Fairy, zorlu yemek kirlerinde bir numara.
Ah ben olacaktım bu reklamda.
Sanatta sürekli değişim diyorsunuz.
Picasso gibi diyorum.
Tıpkı bonus platinum dinamik gibi diyorum. <laughs> Yeni kartım.
Nasıl yani?
Güvenlik kodu saatte bir değişir. Kendi kendine.
Bu kart gerçek mi?
Gerçek.
Nilperi.
Türkiye'de bir ilk. Bonus Platinum Dinamik. Kendiliğinden saatte bir değişen güvenlik koduyla internet alışverişlerinin en yeni ve daha da güvenli ödeme yöntemi.
İndirimin fenomeni Getir Yemek'te. Acıktıysan yüz elli koduyla Burger King, Maydanoz Döner, Öncü Döner ve Cajun Corner'da yüz elli T L indirim seni bekliyor.
Emin Evim'le faizsiz, kredisiz ev, araç ve iş yeri sahibi olmak çok kolay. Emin Evim, otuz beş yıldır ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Oo Mert'cim gel. Head and Shoulders'ın burada.
Head and Shoulders mı? Kepeğin olduğunu bilmiyordum.
Yok zaten. Bu kadar parlak, yumuşak saçlar.
Kullandığım bir şey daha olmalı.
Yok. Zaten ikisi bir arada. Yeni Head and Shoulders ikisi bir arada. Head and Shoulders, yüzde yüze varan kepek korumasıyla parlak ve ekstra yumuşak saçlar.
elli T L ve üzeri alışverişlerde Finish Quantum özel seri otuz altı yüz elli dört doksan beş T L.
Bazı eşsiz gülüşler tarihi değiştirdi. Ama hiçbiri bu gülüş kadar değiştiremedi.
Oral-B üç D White Clinical diş minesine zarar vermeden bir günde daha beyaz dişler sağlar. Deneyenlerin sevdiği Oral-B ile daha beyaz dişler, ikonik gülüşler. Üstelik memnun kalmazsanız paranızın üç katı iade.
Arçelik yetmişinci yılını Ford Mustang Mach-E, Ford Focus, Divan Otellerinde yedi kişiye hediye çeki ve muhteşem hediyelerle kutluyor. Siz de her on bin liralık Arçelik markalı alışverişinizde bir çekiliş hakkı kazanın. Sürpriz hediyeler kazanma şansını kaçırmayın. Detaylar arçelik nokta com nokta tr ve Arçelik mağazalarında.
Fırsat dediğin istikbalde olur. Belirli tutardaki alışverişinize anında yüzde on indirim veya Homen saç kurutma ve şekillendirme seti hediye. Üstelik World'e özel dokuz aya varan taksitle. Hadi istikbale.
Akbanklılar Serbest Plus hesapla her zaman kazanıyor.
on bin T L ve üzerine yüzde elli faiz oranı seni bekliyor.
Sen de kazandıran faiz oranlarıyla mevduatını günlük değerlendir. Vaden bozulmadan para yatırıp çek. Hemen mobilden Serbest Plus hesap aç, kazanmaya başla.
Mobilin Bankası Akbank.
Ses getiren Magnum hazzının bu yılki hediyesi iki Porsche Taycan. Çubuklardaki şifreyi Magnum nokta com nokta tr veya Algida ile kazan uygulamasından göndererek çekilişe katıl. İki Porsche Taycan'dan biri senin olsun. Magnum, haz peşindeysen.
Böyle bir latte hem de evde.
Kahve ve sütün mükemmel birleşimi. Sütaş Latte. Böyle bir latte. Hem de evde.
Riskler hiç bu kadar yüksek olmamıştı. Dünya için savaş devam ediyor. Transformers Prime Pazartesiden Cuma'ya Rupi T V Network'te başlıyor.
Daha beyaz dişlerim olsun istiyorum.
Lekeler için diş minesini koruyan ve beyazlatan bir diş macunu kullanabilirsiniz.
Sensodyne Klinik Beyazlık ile iki ton daha beyaz dişler ve gün boyu hassasiyet koruması tek üründe.
Sensodyne Klinik Beyazlığı öneriyorum.
Yeni Omo Express Fresh Ultra Beyaz. Fast White teknolojisiyle on beş dakikada bile hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Magnum'dan ses getiren haz. Yeni Ütopya Karamel ve yeni Ütopya Ahududu. Magnum, haz peşindeysen.
Enerji fazlası mı var? Dert etmeyin, tatilde de Kids Club var. yüzde elliye varan erken rezervasyon indirimleri ve yedi bin beş yüz T L'ye varan World Puan fırsatıyla oh be diyeceğin anlar Setur'la bir tatile bakar.
Hibrit Sleep. Aynı yatakta farklı sertlik ve yumuşaklık isteyenlere. Bellona V-Sleep. Uykun için hep daha iyisi.
Uzak Doğu'dan gelen yeni lezzet akımı Sushi'da. Çeşit çeşit sushi rollarla Uzak Doğu'dan gelen yeni lezzet akımını yakala.
Seyahatte kafa nereye sen oraya dersin. Farklı tatlar denersin ve bağırsaklarına dert olur mu? Olur. Neyse ki Enterogermina var. Enterogermina IntelliSporları bağırsak mikrobiyotasının dengelenmesine katkıda bulunur. Enterogermina ile olur mu? Olur.
Güne harika bir başlangıca ne dersin? Palmolive Aroma Sensations'ın karşı konulmaz kokusuyla vücudunu ve ruhunu şımart. Şimdi yüzde otuz daha fazla parfümle modunu yükselt. Yeni Palmolive Aroma Sensations, modunu yükselt.
Güneşten korkmuyorum. Her buluşmamızı sabırsızlıkla bekliyorum. İşte benim formülüm.
Yves Rocher'den Elixir Botanik elli S P F yüz kremi. Botanik aktifler ve E vitamini içeren güçlü kompleksiyle cildi güneşe, lekelere ve dış etkenlere karşı korur.
Güneşle her buluşma şimdi koruma altında. Elixir Botanik elli S P F yüz kremi.
Yves Rocher.
Eski yatağınız fırsata dönüşüyor. Yeni yatağınız istikbalde sizi bekliyor. Eski yatağınızı iki bin beş yüz liraya varan fiyatlarla satın alıyor. Yeni yatağınızı evinize teslim ediyoruz. Bu kaçırılmaz fırsat World'e özel dokuz aya varan taksitle İstikbal mağazalarında.
Ben bir fil olsaydım boyum altı metre olurdu. Yani dört tane huçiyi üst üste koymuşsun gibi.
Ama sen bir fil olsaydın bu elmalar seni doyurmazdı ki.
Ben bir kelebek olsaydım tavus kelebeği olurdum.
Ben bir kelebek olsaydım tabii ki saklambaç oynardım.
Dünyadan bazı hayvanseverlerimiz de olsaydı çoktan olsa vallahi. Olsaydım hafta içi her günleri. Rupi T V Network'te orada oluyoruz artık. Sizi çok seviyorum.
Size dünyamızı felakete sürükleyen bir üründen bahsedeceğim. Tütün. Tarımına yer açmak için milyonlarca ağaç katlediliyor. Ekimi için kullanılan kimyasallar toprağı ve suları zehirliyor. Sigara fabrikaları havayı solunmaz hale getiriyor. İzmaritleri, atıkları korkunç bir çevre kirliliğine yol açıyor. Sigara her yıl sekiz milyon insanı öldürmekle kalmıyor, yaşam kaynaklarımızı da yok ediyor. altı yüz milyon ağaca, iki yüz bin hektar araziye, seksen dört milyon ton karbondioksit kirliliğine ve her yıl yirmi iki milyar ton su israfına neden oluyor. Sigara sadece insanları zehirlemiyor, dünyamızı da zehirliyor. Buna dur diyebilirsin. Sigara gerçekleri nokta com.
Ses getiren Magnum hazzının bu yılki hediyesi iki Porsche Taycan. Çubuklardaki şifreyi Magnum nokta com nokta tr veya Algida ile kazan uygulamasından göndererek çekilişe katıl. İki Porsche Taycan'dan biri senin olsun. Magnum, haz peşindeysen.
Herkesin eşsiz bir gülüşü var.
Ama benimkinin arkasındaysa tarihi bir değişim var.
Manuel fırçadan Oral-B iO'ya geçtim. İnanılmaz.
Oral-B iO'nun yuvarlak başlığı her dişe uyum sağlıyor. Manuel fırçaların ulaşamadığı yerlere ulaşarak dişleri yüzde yüz daha iyi temizliyor.
Sağlıklı dişler ve ikonik gülüşler için siz de Oral-B iO'ya geçin.
Gördüğüm gibi beğendim. Toyota yeni ProAce Verso. İki taraftaki otomatik sürgü kapıları arkadan da kontrol ediliyor. Misafir de beğeniyor.
Bambaşka
Saçların krem sonrası ağırlaşıyor mu? Yeni Pantene saç kremiyle ağırlaştırmayan onarım. Pro V formülü hızlıca emilir. Böylece saçını durulamana gerek bile kalmaz. Artık yağlanma yok, ağırlık yok. Bir numaralı saç kremimiz şimdi ağırlaştırmayan formül ile. Kullananların yüzde doksan beşi sevdi. Pantene.
Mondi Home indirim festivali başladı. Koltuk takımları yirmi bin altı yüz kırk dokuz, yatak odası takımları yirmi sekiz bin yüz dokuz T L'den başlayan fiyatlarla.
Bak bak, Mondi Home'a bak.
Yeni Omo Express Fresh Ultra Beyaz. Fast White teknolojisiyle on beş dakikada bile hızlı temizlik ve göz alıcı beyazlık sağlar.
Fairy ve Arçelik'in dev buluşmasından dev kampanya. Şimdi Arçelik bulaşık makinesi alanlara Arçelik ve Fairy'de büyük fırsat. Detaylar Arçelik mağazalarında ve Arçelik nokta com nokta tr'de. Türkiye'nin en sevilen beyaz eşya markası Arçelik, Türkiye'nin zorlu yemek kirlerinde bir numarası Fairy'yi öneriyor.
Magnum'dan ses getiren haz. Yeni Ütopya Karamel ve yeni Ütopya Ahududu. Magnum, haz peşindeysen.
Selin, yine diş etlerin kanadı değil mi? Sana Parodontax lazım. Düzenli kullanırsan Parodontax'la birinci haftadan itibaren diş eti onarımı başlar. Hyaluronik asit içeren Parodontax'ı hemen deneyin. Diş ve diş eti arasındaki bağı güçlendirmeye yardımcı olur.
İndirimin fenomeni Getir Yemek'te. Acıktıysan yüz elli koduyla Burger King, Maydanoz Döner, Öncü Döner ve Cajun Corner'da yüz elli T L indirim seni bekliyor.
Emin Evim'le faizsiz, kredisiz ev, araç ve iş yeri sahibi olmak çok kolay. Emin Evim, otuz beş yıldır ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
O zaman tüm bilmeyenlere gelsin. Manavımızın özenle seçtiği taptaze meyve sebzeler, özel hasat ürünler istediğin kiloda Getir Büyük'le kapında.
Getir Büyük, fiyatlar küçük, fiyatlar küçük.
Bakalım Ariel zorlu lekeleri sadece bir yıkamada çıkarabilecek mi? Ariel'in bir yıkamada temizlik gücünü test ediyoruz. İçindeki leke çıkarma teknolojisiyle Ariel zorlu lekeleri sadece bir yıkamada çıkardı. Deneyin, memnun kalmazsanız paranızın üç katı iade.
Ne oluyor burada?
Bonusun ve aşkımızın yirmi beşinci yılı. Harcadıkça kazandıran Bonus doğar.
Birikmiş bonusunu alacaktım da.
Ben de.
Size aşık oldum.
Ben de.
Bonusla temassız ödeme başlar.
Otobüse yetişmem lazım.
Temassız bonusla ışık hızı aşkım.
Bitsin bu ayrılıklar.
Bonus Flash'ta cepten ödeme çağı.
Cüzdanım yokmuş.
Bonus flash'ınız var mı? Evet. Evet, evet.
Aa evet. <laughs> Size de evet, bana da evet.
Siz de bonusa.
Bir evet deseniz.
yirmi beşinci yıl sürprizini.
Bir bilseniz.
Bonus yirmi beş yaşında. Sürprizi yirmi beş Mayıs'ta Bonus Flash'ta.
Otomobil uçar gider, ömrüm gibi geçer.
Yalancı Yarim'de işler çığırından çıkıyor. Hem de öyle böyle değil. Hulusi'nin kalbi tutuyor, Vahi yataklara düşüyor. Sonra da meydan bizimkilere kalıyor.
Kaçar gider, ben Talip'in peşindeyim, Talip benden kaçar gider.
Yalancı Yarim yine gümbür gümbür geliyor.
Güzel yolcu güle güle, yar, yar, güzel yolcu güle güle.
Yalancı Yarim.
Ruby T V Network'te.
R N artı Plus'ta.
Para piyasalarıyla bir kez daha beraberiz. Dolarla başladık. Yükselişte otuz sekiz seksen altı, Euro'da yükseliş var. kırk üç yetmiş dört. Çeyrek altın altı bin altı yüz beş lira ve Borsa yüz endeksi dokuz bin beş yüz yetmiş dokuz puandan düşüşle işlem görüyor. İşte bu rakamlarla gün ortasını tamamlıyoruz. Yarın saatler on üçü gösterdiğinde A T V ekranında gün ortasında görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.
Enerjide tasarrufun yeni adı Sun Junior sunar.
Gram altın dört bin kırk üç, çeyrek altın altı bin altı yüz otuz üç, tam altın yirmi altı bin dört yüz elli dört liradan satılıyor. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi dokuz bin beş yüz yetmiş altı, BIST otuz on bin beş yüz yedi puan seviyesinde.
Güneşle gelen tasarruf Sun Junior sundu.
İşine özgürlük kat, işine
Dia Yazılım sunar.
İşine özgürlük kat, işine
Diye Yazılım sundu.
Duratile Seramik yol durumunu sunar.
Baba Eski Lüleburgaz yolunun yetmiş iki yetmiş altıncı kilometrelerinde ve Ankara Kırıkkale yolunun yirmi beş yirmi yedinci kilometrelerinde yol bakım çalışmaları yapıldığından ulaşım kontrollü olarak sağlanıyor. Sürücüler dikkatli seyretmeli.
Duratile Seramik yol durumunu sundu.
Mutluluğa atılan her adımda Sina Pırlanta.
yedi yaş ve üzeri için uygundur. Şiddet, korku, olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar.